Bim mağazalarına gelecek olan bu hafta beyaz eşya seti en uygun fiyatlarla karşınızda. Bim mağazalarında sunulmuş olan beyaz eşyalar 7 Nisan Cuma günü satışta olacak. No Frost buzdolabı 430 litre 8199 Türk Lirası. 2 kapılı. Multiflow sistemiyle her rafa eşit hava üfleme. 8 kg çamaşır makinesi 5889 Türk Lirası. Ürün bilgileri. Program takibi. İnverter motor. Çocuk kilidi. Dengesiz yük kontrolü. Taşma emniyeti. 4 programlı bulaşık makinesi 4899 Türk Lirası. Ürün bilgileri. Paslanmaz çelik gövde. Ayarlanabilir fincan rafları. Su taşma emniyet sistemi. Su parlatıcı uyarı ışığı. 8 kg çamaşır kurutma makinesi 6499 Türk Lirası. Ürün bilgileri. Program takibi. Çocuk kilidi. LED su tankı doluluk göstergesi. Kırışık önleme. Filtre temizleme uyarısı. Program sonu uyarısı. Üstelik tüm ürünler peşin fiyatına taksitte. Bim aktüel ürünleri tükenmeden en yakın Bim mağazalarına uğramayı unutmayın.